Birlikte iki bin yirmi yılının başında pandemi öncesi yoğunluğumuzla birlikte Tekirdağ bir yeni hastane kazandıralım projesini hayata geçirdik. Çalışmalara başladık. İşte yönetim kurulumuzdaki tüm işleyişleri tamamladıktan sonra bakanlık ön izni ve diğer bürokratik izinler, işte belediye izinleri tamamlandıktan sonra bugüne kadar yaklaşık bir ay önce bakanlıktan yeni ön izinimizi aldık. Tekirdağ'a yeni bir hastane yapma yolunda e, ilerliyoruz. Tekirdağ ilinin e, özeller statüsünde en büyük kapasiteli yoğun bakım ve yatak kapasitesi anlamında, metrekare anlamında en büyüğünü yapmayı hedefliyoruz. Çünkü e, burada bir kısmi olarak da ihtiyaç var. Evet, burada belli bir e, devlet hastanelerimiz var ama e, biz de yarı kamu hizmeti sağlayarak e, oranın da biraz yükünü almak istiyoruz. Bu bağlamda bu ihtiyacı e, hasıl olarak gördüğümüzde biz yeni hastanemizin e, bir an önce yeni yılla birlikte e, gelecek işte ilkbahardan sonra e, hazırlıklarına başlayıp bir inşasını yapmayı düşünüyoruz. Bu da bizim e, şehrimize kazandıracağımız e, bir sağlık hizmeti olsun. Sağlık kompleksinin en üst e, teknolojide donanımı olan e, Tekirdağ'ımıza kazanımını gerçekten ihtiyacı olduğu varana kadar bugün e, bir medikal onkoloji, radyo onkoloji ve diğer tüp bebek ünitelerine varana kadar bir sağlık hastanesi yapmak istiyoruz. Tabii bunun yanında sağlık turizmi de olacak. Bunun yanında e, bakın bizim projelerimizde en alttan en üste kadar e, helikopter pistine varana kadar bir e, çalışmalarımız var. Şehrimize değer katacağını düşündüğümüz için biz bunları e, dört dörtlük yapmaya e, çalışıyoruz. İnşallah da e, yapacağız. E, elimizden geleni de yapıp Tekirdağ'ımıza, e, Tekirdağ Hastanesiyiz. Tekirdağ'da bir sağlık kompleksinin e, en güzelini kazandıracağız. Burada şunu kazandıracağız, büyük hastane yapacağız derken e, şunu da özellikle belirtmek isterim. Bugün herkes bir hastaneye gittiği zaman e, en son teknolojiyle veyahut da en üst yüksek kalitede hastaneye gittiği zaman kalitesini ve parasını e, konuşurken diyor ki işte ben şu hastane dedim. İşte biz de diyoruz ki Trakya'nın en üst seviyede sağlık teknolojileri, tıbbi cihazlarıyla birlikte, ekibiyle birlikte e, biz bunu yapacağız. Tekirdağ'ın e, ihtiyacı bu ve önemli olan da sağlık kompleksini e, tam anlamıyla, tam ihtiyacıyla tamamlamak için elimizden geleni yapacağız. Bugün Çanakkale'den e, İstanbul'un e, bize sırt ilçesi olan Silivri'ye kadar kısımda yaklaşık iki buçuk üç milyon insan yaşıyor. Burada bir e, kanser tedavisi gören insanlarımızın bir kısmının İstanbul'a taşındığını görüyoruz.
Dolayısıyla biz de bu sağlık sorunlarının tamamını bölgemizde, şehrimizde, Tekirdağ'ımızda yapmak için bunların altyapılarının hazırlığını başlattık. İnşallah da en kısa sürede tamamlayacağız. Şimdi göreve gelişimizden bugüne biz e, önceliğimizde şunu yaptık. Bir organizasyon şeması kurduk. Dedik ki Tekirdağ için neler yapacağız? İşte hangi birimlerin olması gerekiyor? Hangi birimlerde eksikler var? Bunları tamamlayarak yola devam etmek istedik. Bizim e, tüm organizasyon şemasında başhekimlikten işte e, hemşirelik hizmetlerine kadar varana kadar, insan kaynaklarından satın alma, halkla ilişkilerden eczaneye varana kadar tüm birimlerin e, eksiklerini giderek tamamladık. Çünkü bu da e, bir zincir gibi düşünün. E, bir halkası olmazsa e, olmaz. Bizim de hastanecilikte tüm birimleri aktif ederek e, güzel bir çalışma ortamı kurduk. Personellerimizle ilgili iyileştirmeler, sayı güncellemeleri yaparak, e, çünkü bugün itibariyle bizim ulaşmış olduğumuz sayı yüz ellinin üzerinde personel çalışanlarımız. Evet, üç bin metrekarelik bir alandayız baktığınızda ama biz oradaki hizmet kalitelerini neler ürettiğimizi şimdi birazdan da onlardan da bahsedeceğim. E, iki taneye böldük biz işletmenin gidişat değerlendirme ve iyileştirme geliştirme adı altında iki bölüme bölerek her branşı farklı farklı değerlendirdik. İyileştirme geliştirme de ayda bir danışmanlarımızla, çevre danışmanlarıyla, tehlikeli atık, tıbbi atık danışmanlarımızla, üç ayda bir personel briefingleri yaparak, geri bildirimler alarak, ayda bir hasta hakları komitesi kurarak, işte başhekimliğin, kalite müdürlüğünün, insan kaynaklarının olduğu bir bölümler oluşturduk. Gidişat değerlendirme de haftanın beş günü, bakın pazartesinden cumaya kadar her gün bir toplantımız var. Diyeceksiniz ki nasıl yetişiyorsunuz? İnanın bazı toplantılarımızı saat yedi buçukta başlıyoruz, sekiz buçuğa kadar götürmeye çalışıyoruz. Mesai saati öncesi, mesai saatinin içinde katmadan. Çünkü hizmetimizin tam verimli olduğumuz saatler sabah saatleri. Dolayısıyla bunları erkene çekiyoruz. Ee, evet, gece karanlıkta geliyoruz sabah olarak baktığımızda ama e, biz bundan memnunuz. Çalışmaktan hiçbir zaman yorulmadık. E, tüm birimlerimizle belli günlerde işte bina turlarımızdan tutun, e, aklınıza gelebilecek laboratuvar denetimlerine, işte radyoloji denetimlerine tüm bölümleri denetleyerek ekiplerimizi kurduk. Şimdi bizim e, bu butik hastane dediğimiz hastanede toplamda e, <clears throat> çalışma belgesiyle olan yirmi altı hekimimiz var. <clears throat> Bu yirmi altı hekim e, o hastaneye nasıl sığıyor diyorsunuz. İnanın biz bunu başardık.
yirmi altı hekimin beşi acil doktoru, sekizi uzman doktor, on cerrahi hekim ve üç de diğer uzman hekimimiz var. İşte biyokimya, radyoloji, enfeksiyon hastalıkları gibi. Toplamda e, ortalama olarak hekim bazlı baktığımızda e, kırkın üzerinde poliklinik yapıyoruz. Bir devlet hastanesi statüsünde çalışıyoruz. O butik dediğimiz hastanede hizmeti en üst seviyeye çıkarmak için e, tüm imkanları seferber ettik. Yani hastanenin e, fiziki şartlarının el verdiği kadar tüm metrekaresine kadar kullandık. İki tane ameliyathanemiz var. Günde ortalama e, son verileri bugün itibariyle paylaşayım. Günde ortalama on beşin üzerinde ameliyat oluyor. İki ameliyathanede. Bu hastanede neler oluyor? İşte bu hastanede birçok kişilere hayat, birçok kişilere umut oluyor. Bu hastane gerçekten e, şehrin hastanesi. Bundan sonra da Covid vakalarının olmasıyla beraber e, her yerde olduğu gibi bazı dönemlerde düşüşler oldu. Biz bu düşüşlere rağmen elimizdeki verilere bakarak biz daha çok e, kişilere ulaştığımızı gösteriyoruz. Nedir bu? Bakın iki bin yirmi bir yılında üç bin üç yüz yedi adet ameliyat yapmışız. Bugün itibariyle fiyatları, e, listeleri aldığımızda ayaktan hasta yüz otuz bir bin altı yüz yirmi dört. Bugün e, yüz otuz bir bin dediğiniz kişi bir yılda o hastaneden geçmiş. Yani bu rakamlara baktığımızda, bir ortalama yaptığınızda, bir matematik yaptığınızda e, butik hastanenin belki Tekirdağ ili sınırları içerisinde ilçeler de dahil olmak üzere en küçük diyelim buna tabiri caizse en küçük hastanesinin ürettiği hizmetlere bakın. dört yüz seksen sekiz tane doğum olmuş ve yüz elli çalışanla biz bu işi başarmışız. Bugün iki bin yirmi bir yılının başında e, Ocak ayında cerrahi yatak doluluk oranımız yüzde altmış üç iken iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında yaklaşık bir yıl sonra kapattığımız oran yüzde seksen. Çok ciddi bir rakam. Özel hastaneler statüsünde. Dahili yatak doluluk oranımız yüzde yirmi sekiz iken iki bin yirmi bir Ocak ayı başında iki bin yirmi bir on ikinci ayda dahili yatak oranımız yüzde altmış kapasitesine çıktı. Yani e, burada yüzde yüzlüğü de aşmış bir durum var artık baktığınızda. Bizim e, hastanede e, bugün bu kişilerin her kişiye baktığımızda bir umut olarak e, evlerine gönderiyoruz. Evet, burası sağlık kuruluşu, bir kazanç var ama mümkün olduğunca biz de elimizden geleni e, yapmaya çalışıyoruz vatandaşlarımızla birlikte.
iki bin yirmi bir yılı itibariyle yaklaşık on yıllık olan bir hastanemizin e, toplam muayene ettiğimiz hasta sayısı iki bin yirmi bir Aralık sonu itibariyle bir milyon üç yüz dört bin dört yüz elli kişi. Yani bir buçuk milyona yakın kişi bu hastanede on yılda e, tedavi olmuş, ameliyat olmuş, bir muayene olmuş. Dolayısıyla bunun e, yüzde kırklığı şu son iki yıl içerisinde olan bir dönemde. Tabii ki pandemi dönemi biraz işleri, insanları bazı şeylerden somutlattı. Bir yıl boyunca geçen iki bin yirmi yılında çok fazla karantinalar, çok fazla yasakların olması sebebiyle bizler tabii evlerimizde kaldık. Ama e, insanlarımız hastanelere gelmekten çekinmemiş. Şunu da ifade edeyim sizlere. Tekirdağ Özel Star Medika Hastanesi olarak biz pandemi sürecinde yoğun bakımlarımızda bir tane pozitif vakamız olmadı. Ve bize gelen de olmadı. Ve biz hep söyledik şunu, bölgenin en temiz hastanesi biziz diye söyledik. Çünkü burada buna da ihtiyaç vardı. Bugün bir travma, bir trafik kazası, bir doğum, herhangi bir acil müdahale gerektirdiği zaman bir Covid'li bir hastaneye gitmekte insanlar çekinebilir. Allah aşkına doğum beklemez. Bir trafik kazasının müdahalesi beklemez. Beyin kanamasının müdahalesi beklemez. Biz burada bunu e, kendi imkanlarımızla başarmaya başardık olarak artık söylüyorum. Çünkü iki bin yirmi yılında biz e, pandemi sebebi başladıktan sonra hemen bir enfeksiyon komitesi kurduk. Enfeksiyon komitesinde işte başhekimlik, kalite müdürlüğü, insan kaynakları ve e, tüm enfeksiyon biriminde yer alan hemşirelerimizle beraber biz bunu hızlı bir şekilde yürüttük. Bu her gün hastanemiz her akşam dezenfekte edilir. Tüm birimler, tüm odalar, tüm muayeneler bir e, püskürtme yöntemiyle bütün hastane baştan aşağı her gün dezenfekte edilir. Sadece bu iş için bir kişi var bu işin başında. Dolayısıyla biz bunu işte temiz kaldığımızın ifadesini de bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü e, bölgede e, birçok hastanemizde e, olduğu gibi zaman zaman bize de geliyor. Baktığınızda ayaktan hastalarda yok mu? Yok. Var. Mutlaka var. Çünkü pozitif vaka geldiği zaman müdahale etmeyecek misiniz? Edeceksiniz. Ama onları izole alanlar, belli alanlar, işte P C R kabinleri, bunları dizayn ederek hepsinin geçiş ve organizasyonunu çok iyi bir şekilde sağladık. Tüm personellerimizle birlikte biz bunu en üst seviyede tutuyoruz. Özellikle de bu dönemde personellerimizin enfeksiyon komite kurallarına sürekli uydular. Biz de bunları her zaman kontrol, takip ve müşahede ediyoruz. Çünkü bu da bize geri bildirim kazandırıyor. Personelimizin mutluluğunu kazandırıyor. Bugün çalışan personelimiz bir mutlu olduğu zaman inanın o kadar güzel şeyler başarıyorlar ki biz bunlara burada şahit olduk ve biz bunları gördük. Biz bunları başardığımıza inanıyoruz. İnşallah da yeni dönemde tüm kadro ile birlikte burada hastanemizde çalışan yüz elli kişiyle birlikte onun üstüne kat ve kat sayı koyarak Tekirdağ halkına hizmet edeceğiz.
Her hafta sizlere e, bir kısmen haber niteliği taşıyan, kısmen haber niteliği taşımayan bilgiler, doneler, veriler, resimler göndermeye çalıştık. Çünkü e, sizleri de haberdar etmeye çalıştık. Bizim son dönemde yaklaşık iki bin yirmi yılında beş milyon üzerinde bir tıbbi cihaz alımı olmuş. iki bin yirmi bir yılını da yedi buçuk milyon cihazla kapattık. Bugün e, ekonomik şartları da göz önünde alınarak baktığımızda e, bu cihazların yatırımı çok büyük bir maliyetler ve e, rakamları devasal rakamlar. Bunlar e, böyle bir hesap makinesiyle hesapladığımız rakamlar değil. İnanın bugün e, pandemi sürecinde en önemli şeylerden bir tanesi tomografi cihazıydı. Tomografi cihazını hızlı bir şekilde iki bin yirmi yılının Haziran ayında yeniledik. Siemens iş ortaklığımızla beraber e, daha çok etkili, daha çok e, ekibimize, hekimlerimizin tanıları, tanı koymalarına yardımcı olan cihazların çoğunu yeniledik. Özellikle yoğun bakımdaki bu solunum cihazlarının çok fazla ihtiyaç olduğunu o dönemde zaten hepiniz şahit oldunuz. Bizler de on yataklı yoğun bakımımız var. Onun da tamamını e, değiştirerek ventilatör dediğimiz solunum cihazlarımızı devreye aldık. Ameliyathanelerde kullanılan özellikle özellikli cihazlarımız var. İşte bunlar e, ameliyatların olmazsa olmazları, laparoskopik kulelerden anestezi cihazlarına bugün kullandıkları özel hastaneler statüsünde en üst versiyonunu alarak hekimlerimiz de daha güvenli, daha e, rahat ameliyat yapıyorlar. Çünkü bugün e, her şey tıbbi cihazla dönüyor baktığınızda. Biz bunu başardığımızı görüyoruz. E, kısa sürede de içerideki tüm cihazları değiştirdik. Ve e, son dönemde yaklaşık yedi sekiz tane doktor e, ekibimize dahil oldu. Özellikle üniversite hastanesinden gelen işte jinekolog, onkolog Baki Bey'imiz, işte e, meme ve tiroid cerrahisi Profesör Doktor Sibel Hanım, e, kulak burun boğazda Profesör Doktor Ahmet Bey ve beyin cerrahında da Profesör Doktor Olcay Bey olmak üzere e, birçok hekimimizi de kattık, genişlettik. Biz e, işi biraz da e, gerçekten tedavi anlamında bakıyoruz. Çünkü bugün bir örnek vereyim, burun estetiği dediğimizde bir hekimimiz mevcut ama bir de kulak burun boğaz hastalıkları, baş boyun cerrahisi dediğimizde bunun işte kanser vakaları, tümör vakaları, işte daha çok işin gerçekten ciddi hastalıkları boyutunda olan bir hekimle transfer ettik. Yani burada e, ikinci bir hekimle çalışmaktan e, aynı branşta ve işlerimizin bırakın e, yoğunluğunu daha çok vatandaşın işine geliyor. Hani hizmet etme konusunda bu da kolaylık sağlıyor. Bugün e, belli bir hastane De e, devlet de olmak kaydıyla e, randevu alamayıp, işte ne bileyim sıra bulamayıp o kişilerin burada gelip e, kısa sürede tedavilerine başlayıp e, ve vakalarının daha da azalmasını sağlıyoruz. Bu da bizim için bir artı avantaj. Yani e, o küçücük hastane dediğimiz yere yirmi sekiz tane doktor, işte e, anlattım az önce de kadrolarımızda aktif olarak çalışan on sekiz tane doktorumuz var. Ama yirmi sekiz kadrolu bir doktorumuzu bu hastanede istihdam ediyoruz. E, günden güne de istihdam sayımız artıyor. Biz bu göreve geldiğimizde e, personel sayımız yüz on civarındaydı. Tabii e, hekim sayısı artınca personel sayısını da arttırdık. Ama bugün e, biz yine söylüyorum, V I P hizmet sınıfında hizmet verirken işte e, gerek fiyat politikası, gerek e, hekimlerin çalışmaları, gerek tıbbi donanımlarımız, tıbbi cihazlarımız, gerek de personellerimizin e, yapmış olduğu tüm işlemler dolayısıyla biz de bunları en azından e, vatandaşımıza sunmak için elimizden geleni yaptık. Biz Star Medica ailesi olarak e, büyümeyi hak ettik. Öyle söyleyeyim. Büyümeyi hak ettik. Sonuçta e, uzun yıllardır burada bir hizmet veren hastane ama e, son dönemdeki hekim sayısı, işte kalitelerimizi, bugün tıbbi cihazlarımızı arttırarak şehrin ihtiyacı olan işte bir muayene sayısının bir özel hastanenin ne kadar düştüğüne baktığımızda o ihtiyacı olan sayıyı bir an önce e, yeni hastaneyle buluşturacağız inşallah. Önümüzdeki günlerde bir aksilik olmazsa e, yeni hastane çalışmalarımıza başlayacağız. Yaklaşık e, pandemi dönemiyle birlikte yapmış olduğumuz faaliyetleri de bir de göz ettim, göz attım ben. E, bugün itibariyle, yani Aralık sonu itibariyle söylüyorum, yetmiş üç adet faaliyet yapılmış. Yani bugün bir özel hastane statüsüne baktığınız zaman birçok özel hastaneler kapalıdır, kapalı kutudur. Çok fazla e, dışı açılmaz. Ama biz gerek ziyaretlerimizle, gerek işte e, buluşmalarımızla, gerek yardımlarımızla e, tüm e, şehrimizdeki vatandaşlarımıza dokunabilmişiz. Bu da bizim için çok onur verici bir şey. Ama e, yine söylüyoruz, bu da yetmez, devam edeceğiz. E, Trakya'nın en iyi hastanesi olmak için çalışmamızı var gücümüzle götüreceğiz. Şehrimizin ihtiyacı olan, yine söylüyorum, e, bugün tüp bebek ünitelerinden tutun, işte onkoloji merkezlerine kadar bunların hazırlıkları için gerekli temaslar kurulacak. Ama iki buçuk üç milyon üzerinde yaşayan, gerekirse Marmara bölgesinin bir kısmı diyelim, insanımıza e, hizmet verme noktasında hazırlıklarımızı başlattık. İnşallah da en kısa sürede olacak. E, Bugün e, Türkiye'deki e, dört yüz elli birinci ruhsat sayılı hastaneyiz biz. Bugün Türkiye'de e, özel hastane altı yüzün üzerinde özel hastane var. Yani bizim de e, dört yüz elli birinci ruhsat sayılı olan hastanemizin e, bir geçmişi olduğundan varsayarak yeni hastaneyi de tam donanımlı ve tam kapasiteli yapmayı düşünüyoruz. Buradaki e, mevcut hastanemizdeki branşları da ben sizlere saymak istiyorum.
Çünkü e, her alanda e, varız. Burada da olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bizim e, çocuk hastalıkları bölümünde üç hekimimiz çalışıyor. Göz hastalıklarında bir hekimimiz çalışıyor. E, diyetisyenimiz bölümünde bir hekimimiz çalışıyor. Kulak burun boğazda iki hekim çalışıyor. Genel cerrahi bölümünde iki hekim çalışıyor. Genel cerrahta bir tanesi üniversiteden gelen e, meme ve endokrin cerrahi olan Sibel Hanım, Profesör Doktor Sibel Hanım bize hizmet veriyor. Meme ve tiroid cerrahisi. E, ortopedi bölümümüz var. Nöroloji bölümümüzde işte Aslan Bey var, doçent doktor Aslan Bey. E, bu bağlamda akademik kadro da çok güçlendi bizim e, ünvan anlamında, title anlamında. E, daha çok üniversiteyle de ortak çalıştığımız için akademik kadronun gerçekten yeni hastanede e, şeyini göreceğiz. Yani nasıl kalitede çalıştığımızı bunu göreceğiz. E, bugün dahiliye bölümümüzde iki doktorumuz bulunmaktadır. E, Cildiye bölümünde iki tane bir tane doktorumuz bulunmaktadır. Cildiye bölümünde de şunu bahsetmek istiyorum. Son dönemde cildiye, e, dermatolog, işte ne bileyim e, dediğimizde herkesin aklına estetik, işte kozmetik geliyor. Ama biz burada şöyle yaptık. Dedik ki gerçekten biz hastane isek e, cildiyede, dermatologda deri ve zührevi hastalıklarıyla ilgilenen bir doktor bulalım. Daha onun üzerine yoğunlaşalım. Hastalara gerçekten işte bir vatandaşın işte sivilcedir, aknedir, birçok bulaşıcı hastalıklar olduğunda deri ve zührevi hastalıklarının tam manasında e, tanısını ve tedavisini alabileceği bir hastane olsun istedik. Ve bu bağlamda da e, cildiye doktorumuz daha çok bizim deri ve zührevi hastalıkları hasta, e, hastalıkları tanısıyla e, meşgul olmaktadır. Bizim için de çok güzel bir şeydir bu. Çünkü cildiye dediğimiz zaman her zaman kozmetik gelmemeli. E, bugün yaz aylarında bile işte isilik diye tabir ettiğimiz, sihir diye tabir ettiğimiz hastalıklar çıkıyor herkeste. Dolayısıyla biz bu konuda e, daha çok hasta odaklı gittiğimiz için kadromuzu genişlettik. Kadın hastalıklarında iki tane doktorumuz var. Bir tane de jinekolog onkolog var. O da üniversiteden gelen doçent doktor Baki Bey. Bugün baktığınızda yine söylüyorum, üniversiteyle çalıştığımızdan dolayı akademik kadronun her daim olarak güçlenmesini hedefliyoruz ve istiyoruz. Ve bugün Tekirdağ'da bulunmayan bölümlerde profesörler, işte doçentler, hekimlerimiz bizde çalışıyorlar. Ve bunlar çalışırken e, hekimlerimizin gerçekten isteği doğrultusunda da yeni hastanede çalışma arzusuyla bizde çalışıyorlar. O metrekarede, o küçücük alanda dediğiniz yerde e, belki kimse orada çalışmak istemez ama Bizdeki hekimlerimiz sağ olsunlar. Buradan da onlara aynı zamanda teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman yarı yolda bırakmadılar, yalnız da bırakmadılar. Bu da bizim için gerçekten önemli bir şey. Yeni hastanemizde e, bunların akademik kadronun daha çok artacağını da söyleyebiliriz. Olmayan branşların tamamını da e, katacağız. Şehrimizde olmayan branşları da almak istiyoruz aslında. Tabii bunlar bakanlığın belli bir sayılar doğrultusunda, belli bir artışlar, kapasite artışı doğrultusunda yapılacak şeylerdir. E, onları da önümüzdeki günlerde göreceğiz. E, hemen hemen tüm bölümlerden bahsettik. Yani e, olması gereken bir hastanede e, hemen hemen her bölümlerimiz var, tedavi birimlerimiz var. Bugün e, kadın hastalıklarında bile e, uzun süreli vakalar yapıldığında e, biz hep diyoruz, şimdi bugün üniversitenin orada da bir reklamımız var. Kadın sağlığındaki adresiniz diyoruz. Yani e, hem meme tiroid cerrahisi hem kadın hastalıklarındaki hekimlerimizin sayısının artmasıyla birlikte bizim de güçlendiğimizi gösteriyoruz. Bu bağlamda e, biz hastanecilik anlamında e, hızlı ve emin adımlarla yürüyoruz ve böyle e, devam edeceğiz. İnşallah şehrimize, Tekirdağ'ımıza özel Star Medica Hastanesi'nin daha iyi, e, daha iyi hizmet kalitesini, daha fazla hekimle, daha fazla poliklinik sayılarıyla birlikte hizmet vermeye devam edeceğiz. Bizim de çalışmalarımız bu yönde. Bir kez daha basın buluşması kahvaltıda on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Buradan kaybettiğimiz sağlıkçılarımıza, hekimlerimize, çok kıymetli hekimlerimiz vardı, çok kıymetli sağlıkçılarımız vardı. Bu pandemi sürecinde çok fazla özveriyle çalışan personelimize bir kez daha teşekkür eder. Sizlere de tekrardan hoş geldiniz diliyorum. Ee, varsa sorularınızı da alabiliriz. Ee, sohbet havasında da devam edebiliriz. Teşekkür ediyorum. Çalışan Gazeteciler Gününüz bir kez daha kutlu olsun.